Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Zor şartlar altında insan farklı şeylerde farklı şeyleri pişirebiliyor. Benim kaldığım yerde çok fazla şey olmadığı için, yani kullanılacak alet burada, taşınmışlar buradan. İşte sadece e, geçici birkaç eşya var sevgili arkadaşlar. E, Türkiye'ye gitmiş, babaları rahatsızlanmış. Burası satılık bir ev. Bu yüzden şimdi böyle Türkiye'den getirdiğim kahve makinem var sevgili arkadaşlar. Diyelim ki kahve makinemi e, içine suyu koyuyorum. Yumurtayı içine atıyorum. Önceden susuz yumurtayı koyarsanız çatlayabilir. Şu fişi takıyorum sevgili arkadaşlar. Şöyle bastırıyorum. Bir tık kaynatıyorum. beş dakika bekliyorum. beş dakika bekledikten sonra yumurta rafadan oldu demektir. Bayağı böyle cıvık olarak. Daha sonra fişi tekrar takıyorum sevgili arkadaşlar. Her seferinde çıkartıyorum çünkü gördüğünüz gibi su sızdırıyor şu alt tarafları. Daha sonra beş dakika daha kaynatıyorum. Birkaç dakika daha bekliyorum sevgili arkadaşlar. Bu da orta kıvamda kayısı olmuş oluyor. Yani aslında elektrikten tasarruf etmek istersek yumurta zaten güneşte, kumun içinde her yerde pişer sevgili arkadaşlar. Çok kızgın güneş, güneşte biz, yani uzak doğuda ben mesela kumların içinde yumurta pişiriyordum. Kum, kum çok kızgın anda içine gömüyordum. Kendiliğinden rafadan oluyordu zaten. Rafadan biraz daha ileri kayısı kıvamı oluyordu. Şimdi sevgili arkadaşlar, tasarruf etmek istersek yıllardır ben Türkiye'de biliyorsunuz tasarruf eğitimleri vermişimdir, seminerleri. Derneğimizde de, yani bizim çalışmalarımızda da, okulda da şeflerimizle beraberken de şu sevgili arkadaşlar fişi taktıktan sonra bir tık kaynattıktan sonra on beş yirmi dakika sonra bu sıcak suyun içinde yumurta kendiliğinden pişmiş ve kayısı kıvamına yakın olmuş olur. Çünkü ben bunu defalarca denedim. Başka çaresi yok yani, e, cezve yok. Tencerede zaten olmuyor. Tencere yok zaten. Bir düdüklü bir tava var bu evde. Onun için şimdi mesela tavada şu anda şey pişiriyorum. Çorba pişiriyordum mutfakta. Yani daha doğrusu e, ocak da yok da ocak elektrikli olduğu için sabah semizotu topladım. Onu düdüklüde pişirdim. Onun sıcağıyla da çorbayı pişireyim dedim. Çünkü çorba her zaman yendiği için dolapta bekletiyorum. Yani yurt dışlarında öyle çok fazla yemek alıyoruz tabii, sebzedir, meyvedir ama mesela çok sıcak olduğu için soğuk çorba da çok hoş oluyor. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle şeylerle sevgili arkadaşlar işimizi görebiliriz. Yani bu kettle da olabilir. Ha, bu arada sevgili arkadaşlar, şimdi bazılarınız şöyle diyecek. Evet, kahve makinesinde yumurta pişer mi, yumurta kokar ya da kettle'da. Sevgili arkadaşlar, şunu Rahatlıkla söyleyebilirim ki yumurtanın kabuğu sevgili arkadaşlar, özellikle yum-, haşlanmış yumurta oldukça faydalı. Yumurtanın kabuğu zaten dişleri iyileştiren bir gıdadır. Ayrıca kokutmaz. Yani yumurtanın kabuğu ayrıca kabınızı da temizler yani. Bunu söylemek istiyorum. Fakat yumurtanın, yani biz bu suyun içine çılbır gibi hani yumurta içini kırmış olsaydık o zaman haklısınız. Kokar sevgili arkadaşlar. Çünkü yumurtanın kokusu beyazında değildir. Hiçbir zaman beyazı yapıştırıcıdır. Binlerce e, dünyada e, kaleler falan harçlara yumurta beyazı koymuşlardır. Çünkü biz de tuzla balık ya da tavuk et yaptığımız zaman tuzu beyaz yumurtayla yoğururuz, yapışkan hale getiririz. Kokan sarısıdır sevgili arkadaşlar. Çok pis kokar. Hatta bizim İstanbul'da kiracıyı evden çıkartırken e, bazen eskiden çok tahtalı evler oluyordu. Şimdiki gibi parke değildi. Bazen yani şöyle değildi sevgili arkadaşlar, bakınız. Şimdi şu tahtaların aralarına e, kiracı evden kızgın gittiği için <laughs> yumurta kırıp giderdi. Bizim evlerimiz, İstanbul'daki evlerimize yaparlardı sevgili arkadaşlar. Bu yüzden yani bu konuda deneyimliyiz. Kokmaz. Bu yumurta kokmaz sevgili arkadaşlar. Yani kabukla beraber pişen yumurta kokmaz. Hoşça kalınız.